Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili teraziler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım terazi burçlarını bu hafta gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Kartlarımızın mesajları nelerdir? Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. İlk kez rastlayanlar abone olup zil sesini tüm yaparsanız bütün videolarım sizlerle beraber olacaktır. Des- daha da çok destek vermek isteyenler katıl butonundan yanındayım ya da destekliyorum gibi gibi işaretleyebilirsiniz. Evet, bakalım haftanın enerjileri terazilere neler söyleyecek, nelerden bahsedecek, size hayır getirecek. Her ne dileğiniz var ise kabul olması temennisiyle diyelim hanımlar beyler. Herkes güzel kalbinin ekmeğini kat be kat yesin diyelim. İyi düşünenler bizden önce onlara nasip olsun. Kötü düşünenler gene bizden önce onlara <laughs> nasip olsun. Yani yerini ilk önce, yani öyle diyelim. Anlıyorsunuz sizler beni. Ben de sizleri anlıyorum. Hayaller Paris, gerçekler Türkiye. Ne bu? Ne bu teraziler? Neden hayal peşinde koşuyorsunuz? Pirince gideyim derken bulgurdan olmayın. Çok güzel bir işiniz ya da çok güzel bir kariyeriniz var ise, çok güzel bir işiniz ya da çok güzel bir kariyeriniz var ise kesinlikle ve kesinlikle heba etmeyin. Evet. İlk etapta iftiralık durumlara karşı dikkatli olun. Sanki sizin etrafınızda birine iftira atmak isteyen ya da birine iftira atan birileri mi var? Biri mi var? Bunlar sizi kendilerine uydurmaya çalışıyor olabilir. Uymayacaksınız, dikkatli olacaksınız. E, hayatınızda birini kurban edeyim derken sizler kurban olma enerjisinde olabilirsiniz. Sizler de kimsenin hakkında yalan şahitlik yapmayacaksınız. Başkasına da yaptırmayacaksınız. Ama sizi aracı kullanıp bir kişinin hayatını alt üst etmek isteyen birileri olabilir. Bunu yaparken de söylemler ve tarzlar değişik gibi.
O kişinin iyiliğini düşünürmüş gibi. Veyahut da başka başka konuşmalar, başka başka görüşmeler, başka anlatımlar. Aslında olayın iç yüzü o kadar farklıdır ki. Dikkatli olacaksınız. Gerek iş hayatınızda, gerek sosyal çevrenizde, gerekse bulunduğunuz konum her neyse. Hiç kimseye iftiralık durumlarda ne siz bulunacak ya da bulundurtacaksınız. Boşuna dememişler, keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Allah kimsenin yaptığını asla yanına kormaz, koymaz. Hele bir de karma oluşturulduğu takdirde mutlak suretle çoğunluğu bu dünyada çıkar. Ama bir kısmı da ahirete kalabilir. Birine hak etmediği bir takım muamelelerde bulunmak isteyen birilerine karşı dikkatli olacaksınız. Dediğim gibi onu kurban edeyim derken kurban olan asıl siz ya da sizi eğiten öğreten birileri olabilir. Kan bağınız olmayan, bakın kan bağınıza kaymayın. Ee, bu şöyle kısmen belki bazılarınızın vardır ama e, genelde bazılarınızın kan bağınız olmayan birileri tarafından eğitilip öğretilip bir yere salınmak isteniyor olabilirsiniz. Hani kurgulu, dediğim gibi kurban enerjisinde asla olmayın hanımlar beyler. Dikkatli olun. Terazi burcu hanımları, size anlatılanlara itibar etmemeniz hayrınıza olacaktır. O kadar çok yanlış lanse edilen konular var ki. Kafayı yemiş bir platonik olabilir. Ve hem platonik olduğu yetmiyor gibi hem de o kişiyi arkadaş olarak gören birine çok büyük bir hıyanet ve ihanet yapmış da olabilir bu kişi. Hem en büyük hıyaneti yapıp hem hayatını alt üst etmeye çalışıp bazılarının hayatını alt üst edip hem de sizden utanmadan rehberlik bir danışmanlık alıyor olabilir bu şahsiyetsiz, kişiliksiz, karaktersiz insan. Buna karşı dikkatli olacaksınız. Her türlü mikropluğu yapıp sonrasında masumu oynayan bir erkek, bir eril enerjiye dikkat edeceksiniz. Terazi hanımları özellikle. Beyleri de bilemiyorum. Buluyorlar. Terazi burcu hanımlarını ve beylerini bu tarz dangalaklar buluyor. Yüzde bir milyon haksız olduğu bir konuda hem bir kişinin bir kişi iftira atıp bir takım bu kılıç yedisi demek iftiralar, sahte evraklar, sahte beyanlar, birine kurulan kumpaslar, tuzaklar, Yani Allah o kişiyi koruyor desem yeri. Sizler de aracı olmayacaksınız. Bu kişi sizlerden belki son kez, belki bilemiyorum, başınıza ekşidiğinde de bu kişiyi başınızdan tez vakte atmanız hayrınız olacaktır. Yoksa sizin de bir takım sıkıntılar yaşamanız an meselesi olacak. Rabbim aracıya, yapana, yaptırana ve e, bu tarz dangalaklıklarda bulunana çok büyük bir karma bedeli ödetebilir. İftiranın en büyüğünü, hainliğin, hıyanetliğin en büyüğünü yapıp bir de kendini masum gibi gösteren şeytana dikkat edeceksiniz. Takmış kafayı, sıyırmış. Aklı, fikri, derdi o kişinin belki parası olabilir. Belki maddi yönden kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez diyerek hacı hoca gezmediği yer kalmamış da olabilir. Yeter ki o kişi, hiç o kişinin yüzüne bakacak yüzüm kalmadı demiyor ama bu sıfatsız kişi. Belki en yakınıyla, belki en yakın arkadaşıyla, belki en yakın dostuyla, belki de daha başka birisiyle o kişi en büyük hıyaneti yapmış ve utanmadan halen belki de birisiyle evlenmek için sizlerden danışmanlık alma enerjisinde de olabilir. Yüzsüz anam bu. Bu, bu kişide yüz müz yok, hak getire. Terbiyesizinde önde gideni gibi. Başınızdan savacaksınız. Ne kadar erken savarsanız bu kişiyi başınızdan o kadar sizin de hayrınız olacaktır. Bugün ona, yarın sana boşuna dememişler. Karma oluşturmayacaksınız. Kimse için kendinizi de kurban etmeyeceksiniz. Kimse için de kendinizi günaha da sokmayacaksınız. Başınıza ekşiyen, aklı fikri hıyanetlik olan ve olayları size değiştirip dönüştürüp anlatan bir psikopat görünüyor burada. Melek yüzlü şeytana dikkat edeceksiniz. Hanımlar için söylüyorum özellikle. Dişil enerji olarak hissettim. Evet, gelelim melek kartlarımızın haftanın enerjisine kısacık bakalım. Bilgelik diyor. İçindeki bilgeyi dinle. O bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilge olan parçan doğru yolu biliyor diyor. Şükret, sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak diyor. Ufak bir adım, yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana tüm kapıları açacak. Yani tüm kapılar size açılıyor olarak görülmekte. Pazartesi günü etrafınızda size aşık olan bir kişi var ise bu kişiden ilanı aşk gelebilir. Aşk hayatınız ile alakalı yenilikleri kendinize doğru çekeceksiniz. İş, kariyer ya da aşk hayatınız ile alakalı pirince giderken bulgurdan olma gibi durumlarınız olabilir. İşlerinizi ona göre dizayn edeceksiniz. Ona göre şekillendireceksiniz diyelim.
Evet, salı günü içerisinde maddi olanaklarınızda artışlar olacak. Askıya aldığınız konuları ele alabilirsiniz. Bazılarınız da bir müddet daha ara verecek olarak görülmekte yapmak istediği plan ve projelere. Çarşamba günü içerisinde bir takım yalanlara karşı dikkatli olacaksınız. Yalan üzerine yalan atan birileri olabilir. İnanmayacaksınız. Perşembe günü içerisinde bilgin ve bilge karakteriniz sayesinde her türlü olayı çözüme kavuşturacaksınız. Cuma günü hilekarlıklara karşı dikkatli olacaksınız. Kimseye kefil olmayacaksınız. Parasal anlamda bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Dost, arkadaş ya da belki sizler de rehberlik veriyor olabilirsiniz. Kesinlikle size anlatılanlara özellikle hanımlar başınızdan atmanız gereken birisi var gibi görülmekte. Takınaklı ve problemli olan birinin varlığından bahsetmek kartlarımız. Bu kişiyi başınızdan atacaksınız. Birini kurban etmek isteyen bir kişi var. O kişinin özellikle parasında, malında, mülkünde ya da farklı konular yüzünden mesela atıyorum başka biriyle hayatında çok büyük sıkıntılar yaşamıştır ama bambaşka birinin üzerinde de hem birilerini yöneltmiştir hem de iftiraları omca gibi koymuştur. Ama Allah'ından bulacak. O kişinin zaten iki eli iki yakasında gibi görünmekte. Sizler de bu konuya dahil olmayacaksınız. Evet terazi burcu beyleri, iş hayatınız ile alakalı yeni kararlarınız olacak. Yeni başlangıçlarınız olacak. Size gelecek olan birden fazla teklif olabilir. En iyisini değerlendirmek için daha bir dikkatli, temkinli olacaksınız. Ee, bazı konularda gerçekler ile yüzleşme gibi durumlarınız olacak. Pazar günü içerisinde ise rakiplerinize fark atacağınızı görmekteyim. Bakalım aklınızdaki kişi ile iletişim olacak mı dediğimde. Evet, aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle üçüncü kişiler yüzünden bir takım sıkıntılar ve problemler yaşıyor olabilirsiniz. Her ikiniz de üçüncü kişileri karıştırmadan hayatınıza devam ettiğiniz takdirde herhangi bir sıkıntı ve problem yaşamayacaksınız. Ee, pazartesi günü içerisinde bir iletişim olabilir. Güzel haberler sizleri bekliyor olacak. Aklınızdaki kişi sürpriz bir teklifiyle de sizleri şaşırtacak olarak görülmekte. Bazılarınız evlilik yolunda, bekar olanlar bu kişiyle ilerleyeceksiniz. Büyük bir kırgınlık yaşıyor iseniz, üçüncü kişiler yüzünden bir ayrılık yaşıyor iseniz bir barışınız olacak. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Uyanlar sizlerin, uymayanlar evrene iade. Milyonlarca terazi burcu hanımı ve beyi var. İçerisinden olumlamaları alın, olumsuzları evrene gönderin gitsin değişim dönüşüm için. Sevgiler, selamlar. Bay bay.